Herkese merhaba arkadaşlar. ZKTeco'nun X sekiz S model bir parmak izi okuyucusu, aynı zamanda kartlı, kart okuyucu, aynı zamanda şifreli giriş cihazımız var. Ee, proximity olarak çalışan bir cihaz. Bunda parmak izinizi nasıl tanıtırsınız? Bundan bahsedeceğim. Cihazın default'ta gelen admin şifresini mutlaka değiştirin. Yoksa büyük bir güvenlik açığı olur. Altta reset butonu var ama sadece cihazı yeniden başlatmaya yarar. Fabrika ayarlarına döndürmez. Bunun bilgisini vereyim. Cihazın varsayılan şifresi bir iki üç dörttür. Değiştirmenizi mutlaka ve mutlaka öneririm. Öncelikle admin şifresiyle kapı nasıl açılır? Ee, bunu da farklı videoda anlatacağım ama bugün parmak izi nasıl okutulur bunu anlatayım. Ee, sadece bu videoda. Diğer videolarda yine kanalda oynatma listesinde bulabilirsiniz. Yıldız, diyez, bir, iki, üç, dört. Buraya kadar admin girişini yaptık. Daha sonra kart tanımlamak için bire basıyorsunuz. bir bastık. Sonra bir I D vermeniz gerekiyor. Ben üç yüz birlere vereceğim. üç yüz bir diyorum. İlk parmağı diyeze tıklıyorum. Yine üç yüz bir diyorum. Diyeze tıklıyorum. Parmak izimizi artık okutabiliriz. İki kere I D'yi girdik. Okutuyorum birinci kez. Bir daha okutuyorum. Bir daha okutuyorum. Parmak izim artık tanımlandı. Yıldız diyorum. Çıkıyorum. Bakın şu parmak tanımlı değil. Bunu okutuyorum. Kırmızı yandı, hata verdi. Bu parmağı okutacağım. İyi dinleyin sesi. Yeşil yandı. Kapıya kontak verdi. Parmak izi tanımlamak bu kadardır arkadaşlar. Admin şifresi varsayılan da bir iki üç dört olduğu için bununla tanımlamayı gösterdim. Mutlaka ve mutlaka değiştirin. Diğer işlemleri de yine kanalda bulabilirsiniz.